1950'li yıllarda Soğuk Savaş tüm hızıyla devam ederken Amerika Birleşik Devletleri gizli bir proje başlattı. MK Ultra. Resmi olarak CIA tarafından yürütülen bu proje, zihin kontrolü kavramını araştırmak için oluşturulmuştu. Amaç, insan davranışlarını kimyasal maddeler, hipnoz ve psikolojik yöntemlerle değiştirmekti. Proje kapsamında yüzlerce deney yapıldı. Bazı denekler gönüllüydü, ancak çoğu kişi neye maruz kaldığını bile bilmiyordu. Deneylerde özellikle L, SD gibi halüsinojen maddeler kullanıldı. Araştırmacılar bu maddelerin insanların hafızasını, itaat gücünü ve bilinç düzeyini nasıl etkilediğini görmek istiyorlardı. Deneylerin bir kısmı askeri personel, mahkumlar ve hatta hastalar üzerinde yürütüldü. Bazı denekler haftalarca gözetim altında tutuldu. Kimileri ise yaşadıkları travmayı hayat boyu atlatamadı. Tüm bunlar zihin kontrolü mümkün mü sorusuna cevap aramanın bedeliydi. Yıllar sonra 1970'lerde bazı belgeler kamuoyuna sızdırıldı. Belgeler projenin boyutlarını gözler önüne serdi. Hipnoz seansları, ilaç testleri, gizli laboratuvarlar ve etik dışı yöntemler. Kongre soruşturma başlattı, proje kapatıldı ve belgelerin büyük kısmı imha edildi. Ancak bazı araştırmacılar hala MK Ultra'nın tamamen bitmediğine inanıyor. Bugün hala birçok kişi şu soruyu soruyor. Gerçekten zihin kontrolü mümkün mü, yoksa biz sadece geçmişin gölgesinde mi yaşıyoruz?